Bogota'dan herkese merhaba. Bu videoda hep birlikte Kolombiya'nın başkenti Bogota'yı geziyoruz. Neler mi göreceğiz? Neler neler. Kolombiya bizim görmeyi en çok istediğimiz ülkelerden birisiydi ve bugün Kolombiya turumuza başkent Bogota ile başlıyoruz. Biz çok heyecanlıyız. Ne biz vakit kaybedelim ne sizin vaktinizi alalım. Hemen Bogota turumuza başlayalım. Uzun bir süredir organize etmeye çalıştığımız Güney Amerika seyahatimize en sonunda bugün başlıyoruz. Kolombiya ile başlayacağız. 2 hafta Kolombiya'dayız. Sonrasında Peru'ya geçeceğiz. Peru şu sıralar biraz karışık ama umarız biz oraya gidene kadar ortam düzelir. Sonra da Bolivya var rotamızda. Şimdi Madrid'deyiz. Bogota uçuşumuzu bekliyoruz. Madrid'den Bogota'ya olan yolculuğumuz 10 saatin üzerinde sürdü. Bogota'ya yerel saatle akşam 9 gibi varacağımız için de jetlag olmamak adına yolda hiç uyumadık. Bogota'ya indiğimizde ise bir sürprizle karşılaştık. Aslında geleceğimizi haber vermemiştik ama yine de sağ olsunlar. Kolombiyalılar bizi balonlarla karşılamaya gelmişler. Kendileriyle kucaklaşıp havaalanından otelimize doğru devam ediyoruz. Bu arada Bogota'ya indiğinizde şehrin bulunduğu yükseklik size kendini hissettirebilir. Nefes alışverişiniz normale göre daha zor olabilir. Çünkü şu anda 2600 metre rakım ile dünyanın en yüksek 3. başkentindeyiz. Biz bu yüksek irtifadan çok etkilenmedik açıkçası. Ama yine de bugün uzun bir yolculuk oldu. Ve daha da önemlisi yarın hem bizi hem de sizi Bogota'da efsane bir gün bekliyor. O yüzden bugün kendimizi yormaya hiç niyetimiz yok. Şimdi güzel bir uyku, sonrasında ise Maps and Bags ile Bogota.
Bogota turumuza Candelaria bölgesiyle başlıyoruz. Zaten burası şehrin en popüler, en turistik gözde merkezlerinden birisi. Candelaria bölgesi aynı zamanda şehrin tarihi merkezi, Old Town diyebileceğimiz bölgesi ve İspanyol kolonyal mimarisinin izlerini sürmek için de birebir.
Aynı zamanda burası UNESCO Dünya Mirası listesinde. O yüzden de son derece iyi korunmuş, rengarenk evlerin olduğu sokaklarda keyifli bir şekilde turumuza başlıyoruz.
Candelaria'nın sokakları adeta sizi kolonyal döneme ışınlayan bir açık hava müzesi gibi. Birbirinden güzel sokaklarında yürürken sürekli fotoğraf molası vermek isteyeceğiniz, zamanın nasıl geçtiğini anlamayacağınız tarzda bir yerdeyiz şu an. La Candelaria bölgesinde Bogota'nın ana meydanı Bolivar Meydanı'na geldik. Aslında Simon Bolivar'ın ismini Kolombiya'da birçok yerde göreceksiniz. Hatta sadece Kolombiya değil, bu bölgedeki birçok ülkede, işte Ekvator olsun, Venezuela, Bolivya, Simon Bolivar ismini sıklıkla duyacaksınız. Çünkü bu ülkelerin hepsinin aslında bağımsızlığının kazanılmasında Simon Bolivar çok önemli bir isim. Aslında bu meydan da çok daha öncelerden varmış. 1500'lerden beri bu meydan buradaymış ve o zamanlar ismi Plaza Mayor, yani ana meydan olarak geçiyormuş. 1800'lü yıllarda Kolombiya bağımsızlığını kazandıktan sonra meydanın ismi Bolivar Meydanı olarak değişmiş. Meydanda bir de Simon Bolivar'ın heykeli yer alıyor. Aslında meydanın büyüklüğüne bakacak olursak heykel oldukça küçük ve bu heykelde Simon Bolivar bir elinde kılıç tutarken diğer elinde ise yapacağı devrimlerin olduğu bir bildiri kağıdı tutuyor. Bolivar Meydanı aynı zamanda 4 tane de önemli binaya ev sahipliği yapmakta. İçlerinde tabii ki en görkemli olanı Bogota Ana Katedrali.
Bolivar Meydanı'ndaki en görkemli bina elbette ki Bogota Ana Katedrali. Burası aslında 1500'lü yıllarda Bogota ilk kurulduğunda Jimenez tarafından yaptırılmış. Sonrasında aynı arazi üzerinde 4 defa yıkılıp yıkılıp yeniden yaptırılmış ya da genişletilmiş bir takım değişikliklere uğramış. Şu anda görmüş olduğumuz son hali 1800'lü yıllara dayanıyor. Kendisi Kolombiya'nın en büyük, Latin Amerika'nın ise belli başlı en büyük katedrallerinden bir tanesi. Tahmin edebileceğiniz gibi içerideki her şeyin ölçeği de dışının büyüklüğüne bağlı olarak o da orantısal olarak artmış. Latin Amerika'nın en büyük orglarından birisini görmek üzere içeri gidiyoruz.
Katedralin dışında meydanda görebileceğiniz diğer binalar ise parlamento binası, Adalet Sarayı ve belediye binası. Bu kolonyal mimarinin en güzel örneklerini burada Candelaria bölgesinde bulacağınızı söylemiştik zaten. Bu Bolivar Meydanı'ndaki parlamento binası da kolonyal mimarinin en güzel örneklerinden birisi. Yani en azından bayağı bir kolonyal.
Plaza Bolivar'a kadar gelmişken Simon Bolivar'ın 1927 yılından ölümüne kadar başkanlık ofisi olarak kullandığı sarayı da görmeyi unutmayın. Saray bugün aslında Dışişleri Bakanlığı olarak kullanılıyor ama esas meşhur olan saray değil, başka bir yer. Meşhur olan sarayın kendisi değil, işte tam da bu pencere. Bu pencere 1928 yılında çok tarihi bir ana ve hatta Kolombiya'nın belki de tarihini değiştirecek bir ana şahitlik etmiş. 1928 yılında bir gece Simon Bolivar tam da bu pencerenin arkasında banyo yaparken bir suikaste kurban gitmek üzereymiş. Aslında Bolivar savaşarak ölmeyi tercih etmiş ama banyo yaparken yanında metresi Dona Manuela varmış. Dona Manuela işte Simon delirme, senin canın çok kıymetli falan gibi bir şey demiş olsa gerek ki Simon Bolivar'ı pencereden kaçmaya ikna etmiş.
Bolivar o gece yarı çıplak, üstü başı hala sabunlar sular içerisinde bu pencereden kaçmış ve hayatını kurtarmış. O yüzden de Dona Manuela ismini kurtarıcının kurtarıcısı olarak Kolombiya tarihine altın harflerle kazıtmış.
Bu arada La Candelaria ismi nereden geliyor derseniz tam da bu arkamda görmüş olduğunuz kiliseden geliyor. La Candelaria Kilisesi. Madem bölge ismini vermiş, gelin şöyle içine de bir bakalım. Candelaria bölgesindeki bir diğer kilise ise dış görünümüyle uzak ara şehirdeki en farklı, en dikkat çekici kilise olan National Shrine of Our Lady of Carmen Kilisesi. İsminin zorluğuna bakmayın, kendisi çok tatlı. Kırmızı beyaz şeritli dış cephesi ile devasa bir şeker kutusunu andırıyor. 60 metre yüksekliğindeki bu kilisenin yapımı 1938 yılında tamamlanmış. Kilise şeker gibi olunca karnımız da acıktı tabii. Kısa ama güzel bir yemek molası vermenin zamanı geldi artık. Tercihimiz ise bu restoran oldu.
Öğle yemeği için kendimize geleneksel bir Kolombiya restoranı bulduk ve tam anlamıyla gelenekselleşmek için anlamını bile bilmediğimiz iki tane yemek söyledik. Ben sancocho içiyorum, bir tavuk çorbası. Şükrü de cazuela de frijoles alıyor. Bildiğimiz kırmızı fasulye güveci mi Şükrü? Nedir?
Barbunya, barbunya.
Barbunya. Barbunya pilaki. <laughs> Kolombiya usulü.
Bunları bir doğrasalarmış ama ya. Bu nedir yani? Bak, bak, yarım muz. Bu but da bunun içindeydi zaten. Şurada bir mısır koçanı yarım. Burada neydi belirsiz bir şey. Oha, muzun diğer yarısını buldum.
Bu arada buraya alternatif olarak bir öğle yemeğiniz için Bogota'nın en popüler ve aynı zamanda halen aktif olan en eski restoranı olan La Puerta Falsa'yı da tercih edebilirsiniz. Zira bu genç Pablo Escobar kardeşimizin de tercihi bu yönde olmuş. Karnımız doyduğuna göre Bogota turumuza devam edebiliriz. Sırada Botero Müzesi var. Müzenin detaylarına geçmeden önce size bu güzel avlusunu bir gösterelim. Bu avlunun etrafındaki odalarda ise birçok sanat galerisi yer almakta. Botero kim derseniz Fernando Botero çok ünlü bir Kolombiyalı bir sanatçı. Genel olarak böyle şişman insan figürleriyle yaptığı tabloları ve heykelleriyle biliniyor. Botero aslında Bogotalı değil, kendisi Medellinli ve Medellin'de sokaklarda birçok Botero'nun heykeline denk gelebilirsiniz ama Kolombiya'daki en büyük Botero Müzesi burada Bogota'da yer alıyor. O yüzden biz de şimdi buradayız. Botero'nun eserleri arasında kendi yorumuyla resmettiği Mona Lisa ve İsa tabloları da müzede en çok ilgi gören eserler arasında. Botero'nun tablolarında şişman olan sadece insanlar değil. Her şeyin proporsiyonuyla oynanmış durumda. Aynen bu tablodaki muzlar gibi. Adam iskeleti bile şişman yapmış ya.
Botero'ya neden sürekli şişman insan çizdiğini sorduklarında, yani ben şişman insan çizmiyorum, sadece proporsiyonlarıyla oynuyorum demiş. Üstelik hani bu insanların şişman olduğunu nereden biliyorsunuz? Hani şişman kavramı için hani bir zayıf kavramı olması lazım. Hani her şey göreceli demeye getirmiş. Derin felsefe, body positivity'nin ilk kurucusu Botero'dur diyebilir miyiz?
Botero'nun ismini belki şu ana kadar duymamış olabilirsiniz. Ama Kolombiya'ya geldiğiniz ilk günden itibaren kendisinin eserlerine denk gelmeye başlayacaksınız. Botero ile ilgili daha fazla içerik için diğer Kolombiya videolarımızı takip etmeye devam edin. Bu arada müzenin bazı bölümlerinde Picasso, Dali gibi başka ustaların eserlerine de yer verilmekte. Ha, unutmadan Botero Müzesi'nin girişinin ücretsiz olduğunu da vurgulayalım. Botero Müzesi ile birlikte Bogota'daki ilk günümüzün sonuna yaklaşıyoruz. Ama bugün için son bir aktivitemiz daha var. Gündüz Bolivar Meydanı'nda böyle bir sahne kurulduğunu görmüştük. Hemen sorduk tabi, akşam meydanda bir ışık şovu olacağını öğrendik. Öyle olunca da tabii ki akşam burada olacak şekilde planımızı yaptık. Ne bekledik ne bulduk derseniz, beklediğimizin çok ötesinde hayatımızdaki en güzel dış mekan şovlarından birine denk geldiğimizi söyleyebiliriz. Meğer olay sadece bir ışık şovu değilmiş. Oldukça profesyonel bir ekiple harika bir açık hava müzikalinde bulduk kendimizi. Bazı şeyleri anlatması zor. O yüzden biz sizleri kısa bir süreliğine bu muazzam gösteriyle baş başa bırakalım.
Y para admirar la tierra linda que se crece, se necesita de un amor que siempre crece. Vamos cosechando frutos. Nuestros ancestros sembraron, es la misma semilla que debe seguir creciendo. Honre a su padre, honre a su madre y honre la vida que quiere seguir pulsando para entonar cantos de abuelas y abuelos que algún día a Plaza de Bolívar.
Bogota'da ilk günümüze harika bir final yapıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Ama Bogota seyahatimiz devam ediyor. 2 gün daha bu şehirdeyiz. O yüzden diğer Bogota videolarımızı da sakın kaçırmayın. Bogota'da ikinci günde görüşmek üzere.
Hay una linda para que se enfrente, que la fiesta nunca para y que no caliente la piel.
Bu videoda hep birlikte Kolombiya'nın başkenti Bogota'yı geziyoruz. Neler mi göreceğiz? Neler neler. Intro girdi.
Ama bir de şuraya bir kay. Böyle daha iyi. Böyle tekrar çekeceğim.
Başlayayım mı?
Bogota turumuza Candelaria... Sesim çatlak çıktı başta. Başlıyorum.
Tamam.
Bogota turumuza Candelaria bölgesiyle başlıyoruz. Zaten burası şehrin en turistik, en popüler merkezlerinden birisi. Evet.
Devam.
Yok, olmadı. Bogota turumuza Candelaria bölgesiyle başlıyoruz. Bogota turumuza Candelaria ile başlıyoruz. Bogota turumuza Hayda. Bogota turumuza Candelaria bölgesi aynı zamanda şehrin tarihi merkezi. Old Town diye Candelaria, neyse boş ver.
Botero'ya sorduklarında niye hep böyle şişman insan figürü kullanıyorsunuz diye demiş ki ben aslında siz...
Botero'ya sorduklarında niye hep şişman insan figürü kullanıyorsunuz diye Botero demiş ki aslında ben sisman deyip duruyorum, baştan başlayayım.
Botero'ya neden hep şişman insan figürü kullanıyorsun dediklerinde ben şişman insan çizmiyorum hani sadece proporsiyonlarıyla. Botero'ya neden sürekli şişman insan çizdiği Botero'ya neden sürekli şişman insan çizdiğini sorduklarında yani ben şişman insan çizmiyorum, sadece proporsiyonlarıyla oynuyorum demiş. Üstelik hani birinin yani bu evet. Bir adam geliyor mu?